Kuzey Londra'nın gözde bölgelerinden Camden'da yer alan Camden Goods Yard projesi, 1, 2 ve 3 yatak odalı daire seçeneklerinin yanı sıra Manhattan daire alternatifiyle de dikkat çekiyor. Hem dinamik şehir hayatını hem de Regent Park'ın huzur veren doğasını bir araya getiren bu proje, 700 bin pound'dan başlayan fiyatlarla sunuluyor. Sosyal olanaklar açısından oldukça zengin olan projede kapalı yüzme havuzu, sauna, wellness bölümü, spor salonu, sinema salonları ve 24 saat concierge hizmeti gibi birçok ayrıcalık mevcut. Ayrıca restoranlar, yürüyüş parkurları, süpermarketler ve mağazalarla çevrili olan konumu, günlük yaşamı kolaylaştırıyor. Regent Kanal'a yakınlığı ve metro istasyonuna sadece 6 dakikalık yürüme mesafesiyle ulaşım açısından da oldukça avantajlı. İç mimaride, doğal malzemelerin modern çizgilerle buluştuğu, sade ama etkileyici bir tarz benimsenmiş. Organik formlar ve mekan hissiyle tasarlanan yaşam alanlarında derin renk tonları, lüks taş tezgahlar, zeminler ve zarif dolaplarla uyum içinde bir atmosfer oluşturulmuş. Bu tasarım yaklaşımı hem sakinlik hem de lüks bir yaşam hissi sunuyor. Bu benzersiz projede Allianz Group ile size özel portföy sunumu yapmamız ve finansal çözümleri sunmamız için bizimle iletişime geçebilirsiniz.